Selamlar trader ve trader adayları veya konuyla ilgisi hiç olmayanlar, hepinize selamlar, ben Ceyhun. Bugün sürekli her yerde duyduğunuz forex piyasaları hakkında konuşacağız. Ve neden forex yatırımı yapmamız gerekiyor ve bu yatırım kimler için uygundur? Eğer siz de merak ediyorsanız tabii ki öncelikle uyarılarımızı bir yapalım ve başlayalım. Forex İngilizce'de döviz ticareti anlamına gelmektedir arkadaşlar. Bundan dolayı 5 gün 24 saat alınıp satılan uluslararası tezgah üstü bir piyasadır. Forex piyasasında alım satımı gerçekleştirilen ürünler dövizlerle sınırlı değildir arkadaşlar. Dünyanın enlerinin bulunduğu ortak yer aslında forex piyasalarıdır arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Forex piyasalarında döviz çiftleri, altın, gümüş, petrol, doğalgaz, hisse senedi, endeksler, bitcoin ve benzeri birçok işlemler de yapabilirsiniz demek oluyor. Forex piyasasında işlem yapanlar ise bankalar, aracı kurumlar, fonlar, kurumsal ve bireysel yatırımcılardır. Forex piyasasının bu denli yatırımcısının olmasının sebebi işlemlerinin kaldıraçlı olarak gerçekleştirilmesidir. Ve ayrıca dünyada günlük işlem hacmi 5,5 trilyon dolar olan dünyanın en büyük finansal piyasasıdır arkadaşlar. Ve bundan dolayı dünyanın enleri sayılan yatırımcıları da bu piyasadadır. Ülkemizde forex işlemleri SPK denetiminde olup yatırımcı teminatlarının Takasbank'ta saklanıyor olması önemli bir güven unsurudur arkadaşlar. Ama siz belki de şimdiye kadar bu piyasayla ilgili çok ön yargınız olabilir ya da kötü tecrübeleriniz olabilir. Tabii ki her işte olduğu gibi bu piyasada da dolandırıcılar çok arkadaşlar. Lütfen herkese itibar etmeyin. Uyarımızı da yaptığımıza göre gelelim Forex'in mantığına. Forex sisteminde arkadaşlar döviz çiftleri ve altın gibi varlıklara yatırım yaptığınız için biliyorsunuz ki bu pariteler gün içinde bu kadar hareketli değil. Bu kadar hareketli olmadığı için kazanç oranımızı da artırabilmek adına Forex sisteminde kaldıraçlı işlem yapıyoruz arkadaşlar. Ve ayrıca bu piyasada boğa ve ayı sezonunda yoktur. Çünkü yukarı ve aşağı yönlü işlemler açabiliyoruz. Yani ne demek istiyorum? Diyelim ki İstanbul borsasında yatırım yapıyoruz. Bildiğiniz üzere sene içinde 1-2 kere boğa sezonu gelir. O da 1-2 ay sürer ve sadece yukarı yönlü işlem açabildiğiniz için diğer aylar en iyi ihtimal beklemek zorundasınız. Ve sene içinde en düşük seviyesinden alıp en yüksek seviyesinden satarsanız karlı olursunuz. Forex sisteminde ise bir parite düşüş trendinde bile olsa sell işlemlerle aşağı yönlü tahminlerle bile para kazanırsınız arkadaşlar. Bundan dolayı kazanç oranları daha yüksektir. Forex mantığının kafanıza oturması için gerçek örneklerle anlatalım ki Forex sistemi size uygun olup olmadığını kendiniz karar verin arkadaşlar. Şimdi telefonumu elime bir alayım.
Burada görüyoruz ki bu benim Telegram kanalım arkadaşlar. Ceyhun'dan Söylemesi kanalı. Bu bir grup değildir, kanaldır arkadaşlar. Yani diğer insanlar sizi ve telefon numaranızı göremezler. Ayrıca kanal aboneliğimiz ücretsizdir. Açıklama bölümünde linkini bulabilirsiniz. Evet, şimdi gelelim konumuza. Ben kanalda arkadaşlar günlük girmiş olduğum işlemleri paylaşıyorum. Ve bu da ortalama 4-5 işlem oluyor. Burada da görüyorsunuz zaten. Şimdi mesela bugüne bir bakalım ne olmuş. Hatta şöyle yapalım. Haftalık verileri yeni göndermişiz arkadaşlar. Size yol göstermesi açısından daha uygun olabilir. Haftalık verilerimize bir bakalım. Bu hafta mesela 33 işlem paylaşmışız ve hangileri hedefe ulaşmış ve hangileri hedefe ulaşmamış bir bakalım. Burada 28 işlem hedefe ulaşmış. 5 tanesi ise ulaşamamış. Ve bu hafta 1625 pips kar almışız. Bu inanılmaz bir şey arkadaşlar. Pip hesabını başka bir eğitimde anlatıyorum. Açıklama bölümünden ulaşabilirsiniz. Ortalama işlem başına 50 pip kar alıyorum arkadaşlar. Ve bir o kadar da tabii ki zarar kes de yapıyoruz arkadaşlar. Yüzdelik olarak söylersek yani bu hafta ortalama zaten %50 karla haftayı kapatmışız. Zaten yaklaşık haftalık ortalamamız bu şekilde arkadaşlar. Kanalımıza gelip canlı canlı takip edip görebilirsiniz. Şimdi bu karı arkadaşlar spot piyasalarda bir haftada hatta 3 ayda almanız bile zor arkadaşlar. Hatta ve hatta bizim amacımız burada maaş alıyormuş gibi her ay düzenli para alabilmek. Spot piyasalarda sizin de bildiğiniz üzere bu gerçekten çok zor arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Bir eğitimin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Bu eğitimin devamına kartlardan ulaşabilirsiniz. Açıklama bölümünde ise diğer teknik analiz videolarımıza ulaşabilir ve günlük haber ve analizleri paylaştığımız ücretsiz Telegram kanalımıza üye olabilirsiniz. Herkesin bol kazançları olsun. Ceyhun'dan Söylemesi, hoşça kalın.